Evet, biraz tatildeyiz işte. Tatil yapıyoruz bu aralar. Öyle ufak ufak.
Dizi bitti. Çukur'da bir e, belgesel yapılacak. Belgeselde olacak mısınız?
Valla bir ufak galiba benim röportajım galiba var ama bilmiyorum ne kadar e, dahil olamadım maalesef. Çok cam tavanlar vardı o aralar. O yüzden çok dahil olamadım. E, bakalım hayırlısı.
Yeni bir proje var mı? Yeni bir projede anlaştınız mı?
Düşünüyoruz şu an, bakıyoruz, gelenleri değerlendiriyoruz hep beraber. E,
Nasıl bir proje istediğin, istediğin gibi bir proje var mı şu anda? Ya da nasıl bir proje istiyorsun?
yani nasıl bir... Yani e, güzel kadrosu olan, e, hem eğlenebileceğimiz, hem öğrenebileceğimiz, hem güzel bir iş olsun istiyorum. Her iş benim için hala bir okul. O yüzden e, her okulu güzel değerlendirmek istiyorum. Durum bu.
Geçmiş olsun bu arada. Geçtiğimiz günlerde bir kaza geçirdim.
Evet. <laughs>
Kalıcı bir hasar oldu mu kendine?
Yok, kalıcı bir hasar olmadı.
Kafana galiba.
Ufak bir şurada bir de burada bir yarık oldu. Ee, evet, bir on altı dikiş atıldı. Geçti. Geçti gitti. Şeker varmış, düşmüş. Öyle ben de düştüm o düşünce.
Artık daha yavaş araba kullanıyorsun herhalde. Ya da dikkat ediyor musun? Korkuyor musun arabaya binerken?
Dikkat ediyoruz artık ve yemek yiyorum sürekli. İşte ona göre besleniyorum, ona göre ilaçlar alıyorum falan. Öyle geçiyor şimdilik.
Çok geçmiş olsun diyelim.
Eyvallah.
İnşallah bir daha yaşanmaz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Kolay gelsin.